Vicdan, vicdan. Bu memleketi akılla ve vicdanla yöneteceğiz. Vicdan.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, partisinin Ödemiş İlçe Teşkilatı'nın açılışına katıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillah.
Açılış öncesi konuşan Memleket Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Özay Yigen heyecanını gizleyemedi.
Bugün Ödemiş için çok güzel bir gün. Saat 12'de Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce ilçe binamızın açılışına geliyor.
Peki halkımızdan gelen tepkiler nasıl şu an Ödemiş'teki Memleket Partisi'ne, ilçe başkanlığına?
Üyelerimiz hızla devam ediyor. Şu anda 500'e geçtik üye sayımız. Olumlu tepkilerimiz güzel. İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz. İlçe binamız her kesimden insanımıza açık. Herkes küskün, dargın, herkes memleketinin çatısının altında toplamayı davet ediyoruz.
Daha sonrasında 3tvTR mikrofonlarına konuşan Nazilli İlçe Başkanı Ali Çetinkaya, Nazilli'nin il olması hakkında açıklamalarda bulundu.
Memleket Partisi Nazilli İlçe Başkanı Ali Çetinkaya, inşaat mühendisiyim. Geleceğimizi geri almak için Genel Başkanımız Muharrem İnce ile beraber 1,5 yıldan beri yollardayız. İnşallah gereken cevabı halkımız da verecek sandıkta. İktidar olacağız. Onun için koşturuyoruz.
Bugün burada çok değerli bir misafirimiz var. Onun heyecanını yaşıyoruz.
Evet, Genel Başkanımız bugün Ödemiş'te ilçe başkanlığımızı açacak. Biz de kendisini yalnız bırakmak istemedik. Onun için yollara düştük. Yanındayız. Her zaman olduğu gibi buradayız şu anda. İnşallah güzel bir açılış gerçekleştireceğiz. Ödemiş'te de sandıklardan Memleket Partisi çıkacak diye umut ediyoruz.
Peki Nazilli'de Memleket Partisi'ne yaklaşım nasıl?
Çok mükemmel bu sorduğunuz soru için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Memleket Partisi Nazilli'de çığ gibi büyümeye devam ediyor. Geçen bir 112 tane üye yapmıştık. Şimdi 85 yakın bir üye kaydımız daha oldu. Genel merkeze göndereceğiz. 500 kişiyi geçtik daha seçime girmemiş bir parti olarak. Çok güzel çalışmalar oluyor. Güzel de gidiyor. Halkımızdaki tepki de güzel.
Diyorum, Nazilli'nin il olma iddiaları doğru mu?
Tabii. Nazilli'nin il olma iddiaları tabii onu iktidar partisi bilecek, hükümet bilecek ama söylentiler çok fazla dillenmeye başladı. Biz de öyle olmasını umut ediyoruz.
Ödemiş'e gelen Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, parti teşkilatının açılışını yaptıktan sonra cumartesi pazarını ve esnafları dolaşarak vatandaşlarla görüştü. Kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri kırmadı.
Ödemiş'teki ilgiden memnun musunuz?
Çok memnunum. Yani gördüğüm şu, Türkiye'yi bilemiyorum ama Ödemiş'i kazandığımız kesin.
Peki başkanım, 2023 seçimlerinden sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni nasıl günler bekliyor?
Daha önce 2018'de söylemiştim. Dolar 4,5 liraydı.
Dedim ki Erdoğan'ı seçerseniz dolar 10 lira olur. Muharrem İnce seçilirse dolar düşer dedim. Erdoğan'ı seçerseniz 10 lira olur dedim. Herkes bana gülmüştü. Hatta Muharrem İnce'yi MİT sorgulasın, nereden biliyor bunu diyenler olmuştu. Onu ben bile tutturamadım. 10 lira değil 20 lira oldu. Şimdi söylüyorum, Erdoğan bir daha seçilirse dolar 50 lira olur.
Muharrem İnce gelirse?
Muharrem İnce gelirse 10 lira olur. Düşer. Bundan eminim.
Düşecek diyorsunuz.
Çünkü Muharrem İnce hukuka inanıyor, yargıya inanıyor. Bağımsız, tarafsız, adil, hızlı, etkin bir yargıya inanıyor. Çünkü Muharrem İnce liyakata inanıyor. Çünkü Muharrem İnce yolsuzlukların üzerine gider. Çünkü Muharrem İnce haram yemez. Çünkü Muharrem İnce bilim der, hukuk der. Hatta daha önce biliyorsunuz Endüstri 4.0 demiştim, kuantum, nanoteknoloji demiştim. Önümüzdeki günlerde dünyanın geleceğini füzyon belirleyecek. Füzyon. Her şey buna bağlı olacak. Bu yöntemle enerji elde edenler ucuz enerji elde edecek. Ucuz enerji demek ucuz üretim demektir. Bu da zenginlik, refah demektir. Muharrem İnce bilime inanan birisi olduğu için Muharrem İnce yönetirse bu ülkeyi zenginlik olur, refah olur, huzur olur ve sokakta gülen insanlar olur diyorum.
Başkanım, çiftçinin hali düzelir mi?
Çiftçinin hali bu kafayla düzelmez. Tarımın stratejik bir sektör olduğunu ne yazık ki anlayamadı bu iktidar. Paramız var alırız dedi. Paranız olsa da alamayabilirsiniz. Ucuz mazot, ucuz gübre, ucuz tohum olmadan ucuz domates, ucuz peynir olmaz.